Uluslararası Havalimanımızın da bulunduğu Dalaman'ın özellikle Kapıdağ Yarımadası çevresindeki olağanüstü koyları, mavi yolculuk teknelerinin demirleme ve konaklama alanıdır. Köyceğiz ilçesinin sınırlarına da giren Dalaman Çayı'nın hırçın sularında farklı iki ayrı etapta rafting turlarına katılarak doğayla çılgın bir dans edebilirsiniz. Sağlık turizmine önem verenler için ilçe merkezindeki İncebel termal kaynakları önerilebilir. Bu bölgede denizde yaşayan üç yüz ila beş yüz yaşlarında Nil kaplumbağalarını da görebilirsiniz. Muğla, tarihi mirası, doğal güzellikleri, kültürü ve sıcacık insanıyla dünyanın en güzel turizm bölgelerinden birisidir. Muhteşem turizm ürün yelpazesiyle ziyaretçisine unutulmaz anlar yaşatır. Misafirperver halkıyla sonsuz olanaklar sunar. Çünkü yeryüzündeki herkes için keşfedilecek ayrı bir Muğla vardır. Sizleri yeryüzü cenneti Muğla'ya, bu eşsiz güzellikleri görmeye, yeni güzellikler keşfetmeye bekliyoruz.
Sizi Muğla'ya bekliyoruz.
Evet evet, bekliyoruz.